Arkadaşlar merhaba, ofisteki mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Şu anda size pirinç pilavı yapacağım arkadaşlar, farklı bir şekilde. Pirincimi arkadaşlar yıkadım, tuzlu su ve limonlu su da beklettim, güzelce yıkadım, suyunu süzdüm. dört beş yemek kaşığı sıvı yağda kavrulana kadar yağda çevireceğim arkadaşlar. Birazcık tuz atacağım şöyle tatlı kaşığımızın ucuyla. Arkadaşlar yine ölçümüz yedi sekiz kişilik iki su bardağı pirincim vardı. Tane tane birbirinden ayrılana kadar kavuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pirincimiz birbirinden ayrıldı. Gayet güzel de kavruldu. Şimdi suyunu vereceğim. Şöyle normal klasik bir su bardağı tavuk suyum vardı arkadaşlar. Geri kalanına normal sıcak su ekleyeceğim. Arkadaşlar benim ölçüm her zaman iki artı bir oluyor. Diğer videolarımda da anlatmıştım bunu. Yani iki su bardağı pirince artı bir su ekliyorum. Bu diğer pilavlardan biraz farklı olacak. Hem görsel açıdan hem lezzet açısından. Bu şekilde zerdeçal arkadaşlar. Buna rengini veren zerdeçal. Biz sarı pilav diyoruz. Birkaç damla limon sıkıyorum arkadaşlar. İçine bir tane çekirdek kaçtı. Kaçak var. Bu şekilde ben tereyağımı koyuyorum arkadaşlar üzerine. Böyle bir karıştırıp ocağımızın küçük gözüne alacağım. Ocağımızın küçük gözünü alıyorum arkadaşlar.
Pilavımızın kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Ocağımızın altını da şöyle kısalım. Arkadaşlar pilavımıza bakıyoruz. O pilavımız da çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle göstereyim. Tane tane. Görüntüsü de muhteşem. Ocağımın altını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar.